Uluslararası Turşu Festivali kortej yürüyüşüyle başladı. Çok anlamlı bir yürüyüş. Önde mehteran ve arkasında Filistin bayrağı. Bu programa, açılışa, korteje Filistin bayrağı damga vuruyor efendim.
Ankara'nın Çubuk ilçesinde bu yıl on yedincisi düzenlenen Uluslararası Çubuk Turşu ve Kültür Festivali renkli görüntülerle başladı. Çubuk Belediyesi tarafından organize edilen festivalin açılışı Çubuk Abat Parkı'nda gerçekleştirildi. İki yıldır katil İsrail'in Filistin Gazze'de gerçekleştirdiği soykırıma bir tepki de düzenlenen on yedinci Çubuk Turşu Festivali'nden geldi. Kortej yürüyüşünde Türk bayrağı ve Filistin bayrağı yürüyüş boyunca birlikte taşınarak Filistin'deki zulüm kınandı. Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın ev sahipliğini yaptığı festival yürüyüşünde AK Parti Ankara Milletvekilleri Nedim Yamalı, Orhan Yeğin, Lütfiye Selva Çam, Osman Gökçek de yer aldı. Akşam saatlerinde festivale gelen AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan da standları gezerken Filistin temalı atkıyı beraberindekilerle birlikte boynuna asarak tepkiye o da katıldı. Vekiller, Filistin bizim kırmızı çizgimiz. Bunun için ne yapılması gerekiyorsa Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yapıyor, biz de onun yolundayız mesajı verdiler.